Canlarım, ruh yoldaşlarım. Evet, benim canım güzel ailem. Nasılsınız? Umarım her şey sizin için harikadır. Evet, aklımızdaki kişiyle alakalı olarak e, geleceğe dair olası bir gelecek almak istiyorum. Zamansız zamana alacağım. Ve bakalım beni nerelere uçuracak, nerelere yönlendirecek. Andaki düşüncesini ve e, andaki enerjisine de bakacağım tabii ki. Ama zamansız zamanı alıyorum. Evet, aklımdaki kişi, sonumuz ne olacak? Olası gelecekte bizi neler bekliyor? Oo, <laughs> at çıkmış bile. Evet. Bu kış mevsimine geçerken iki dünya arasındaki bu sıkışıklık, aklınızdaki kişinin kendine ait iki tane dünyası var. Ve bu kış mevsimine geçerken artık iyice nefes alamayacak. Kendini harabelerin içerisinde e, daralmışçasına hissedecek. Ve yanında siz oturacaksınız. Bir şekilde kötü bir zaman geçirecek ve bu kötü geçirdiği bu zamanda da siz yanında olacaksınız. Evet, hayatınızla alakalı ikinizin arasına aslında bir yıldırım gibi bir ateş parçası düşecek. Ama bu ateş parçası sanki sizi birleştirmek için. Çünkü daha sonrasında kocaman bir mucize var. İlk önce güçler savaşı, sonrasında güller gelecek. Ve iki dünya arasında kalan e, aklınızdaki kişi doğru mu yapıyorum, ne yapmam gerekiyor gibi sorularıyla kendi kendini aslında sıkıştırıyor. Aslında karşısında e, kendine ait o diğer dünyasında gördüğü bir nokta var ve bu nokta ateşle yanacak. Şüphelendiği bir şey var ve bu şüphesine doğru çıkacak ve sonra içi rahat edecek. Yani e, kötülükten hayra doğru bir olay yaşayacak ki burada siz de yanında olacaksınız. Ve bu yaşamış olduğu olay ona e, bakın güllerin savaşı. Yani hem savaşta olacak ama bu savaş onu bir yerlerde iyi yere taşıyacağı için ve kurtulacağı için kendini mutlu hissedecek. Evet, e, şimdi e, burada özellikle de bu iki dünya arasında kaldığı o dönemin içerisinde, yani kışa doğru geçerken, şu anda yazın sonundayız zaten, bitti artık, sonbahara girdik. Şimdi burada direkt e, olası gelecek aldığım için hemen kartlarım bana Evet, kışın olacak şeklinde verdi. Ve e, bu gidişle bakın bu iki dünya arasında bir kişi var. Yani bu enerjiyi bozan üçüncü bir kişi olabilir, can yakıcı, can sıkıcı, herhangi bir şekilde e, gerçekten e, sömürücü bir insan olabilir. Bu ailesinden olabilir, işinden olabilir, işte üçüncü başka bir kişi olabilir. Ama bununla ilgili artık bir sonlandırma ve bitirme geliyor. Bakın şimdi şöyle göstereyim size. Bakın iki dünya arasına trink dedi yılan geldi. Ve kışa doğru bu olayın içerisinde kalacak ve bitirecek dedim. Evet, mezar geldi. Ve hayatından gitmesi gerekenleri artık çıkaracak. Yani burada evet bir çöküntü yaşayacak. Kolay değil bununla baş etmek, bunu yaşamak gerçekten kolay değil. Ee, kusura bakmayın, biraz böyle birdenbire bir ateş bastı. O yüzden şöyle ellerimle şöyle şöyle yapıyorum. Ee, yani burada bu çöküntüyü yaşarken belki biraz hastalanabilirdi. Bu hastalıkta da yanında olacaksınız. Ve evet, burada siz yanındasınız çünkü size bağlı. Engelleyemediği tek istek ve arzu sizsiniz. Ve kendini geri tutmak istese bile başaramıyor. Burada sizinle birlikte bunu sonuçlandıracak. Evet, bakın dedim ki bir yıldırım çarpacak dedim. Aslında şüphe ettiği bir şeyi duyacak dedim. Evet, aklına takılan, o aklına takılı kaldığı o meseleyi öğrenecek ve bununla ilgili hatta gizli bir araştırma yapacak. Ve sonrasında karmaşa içinde kaybolmak yerine yolunu bulacak. Çıkar bir yol bulacak. Ve sonra evet bir mahkeme kurulacak. Artık bilinmeyenler açığa çıkacak, yüzleşmeler olacak, hesaplaşmalar olacak. Gerçek bir mahkeme süreci de olabilir bu. İçsel bir hesaplaşma anı da olabilir bu. Ve bununla ilgili bakalım daha neler duyacağız. Evet, ama bu kadar kart olmaz yani. Bu kadarını duymayalım değil mi? Karıştırıyoruz burada. O kadar da değil. Tamam, bunları aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Yani böyle bir şey olamaz. Yani inatla oradan elime batıyor. Tamam, seni de aldım. Evet, teşekkür ederim.
Evet. Aslında burada yapılacak e, bir işi var. Belki bugüne kadar bu problemi çözebilirdi. Bir görevi var. Yani sorumluluğu var. Ve bu sorumlulukla alakalı olarak belki de bunu bu kadar geciktirdi. Bu iki dünya arasında o yüzden kaldı. Bunu söylüyor. Yani burada e, geçmiş günleri özlemek veya e, yaşamayı hani yaşamakla alakalı bir durumdan ziyade yaşanan her şeyi, geçmişte yaşanan her şeyi derleyip toplaması gerekiyor. Evet ve sizinle alakalı geleceğe karşı endişeleri olduğu için zaten o harabeler, harabelerde sıkışmış durumda olduğunu söyledi. Korkularımı yenemiyorum dedi. Peki. Evet, e, o yıldırım çarpmasında siz de yanında olacaksınız fakat belli bir süre kendisini yalnız bırakmak isteyecek. Geriye çekilecek, yalnız kalmayı tercih edecek. Ee, yaşadıklarını anlamak ve daha sonra da bunu özümsemeye ihtiyacı olacak. Bu özümsemeyle alakalı o yalnızlığı e, yaşamak zorunda arkadaşlar. O döneme geldiğinizde şimdi ne oluyor yani demeyin. Ve evet, burada daha sonrasında hayal ettiğin ve bu uğurda kazanacağını biliyoruz dedik. Bakın burada mucizelerin habercisi ve burada o labirentin sonu ve burada şöyle görüyor musunuz? Bir çatı ve çatının içinde ikiniz. Evet. En azından şimdi burada aynı kartların üzerine aldığımız için evet. Daha sonrasında bu mahkeme vesaire hani her şeyin açığa çıktığı o noktada e, diyor ki senin de dahil olduğun artık büyük hayallerim var. Seninle mutlu olmayı istiyorum. Evet arkadaşlar, yani burada e, bu sürecin zaten muhtemelen e, bir şekilde geldiğini, yani geleceğini zaten farkındasınızdır siz de. E, o yüzden lütfen e, kendi, bu konuda dikkatli olun. Yani hangi süreçte yanında olmanız gerektiğini biliyorsunuz artık. Peki bu süreçle alakalı olarak aklındaki kişi, aklındaki kişinin hayrına ben nasıl davranmalıyım? Yani sizin nasıl davranmanız gerektiği konusunda bir almak istiyorum. Evet, kendinize güvenin. Ee, ve e, hedefinize ulaşmaya çok yaklaşacaksınız. Burada bir rekabet söz konusu çünkü. Evet, bu zamana kadar bütün verdiğiniz emeklerin de karşılığını alacaksınız. Ve nasıl davranmanız gerekiyor? Cesur.
Ve e, mağrur ve bilindik, hiç değişmeden, hiç şüphe götürmeden ayakta ve onun planlarına dahil olarak hayallerini uygulayabileceği bir alan yaratmalıymışsınız. Evet, onun düşlerine de inanın, onun söylediklerine de inanın ve e, düzenlemeler yapmak gerekecek hayatla ilgili, onun hayatıyla alakalı belki bir yerlerde sizin düzenlemelerinize ihtiyacı olacak. Bu düzenlemeleri yaparken de e, size güvenecek ve bu, e, bu düzenlemeyi de isteyecek arkadaşlar. Peki burada e, aklımdaki kişiyle alakalı olarak şu anda bilmem gereken ne var? Evet, ara verdiğinizi söylüyor ve e, dünyası, dünyalarıyla ve büyük hayalleriyle alakalı olarak e, aslında şu anda geleceğe baktığımızda şu andaki hayalinde de bunlar var. Ve öyle bir titreşimin içerisinde ki e, sizinle vermiş olduğu bu arayla alakalı olarak sevginizi hala hissettiğinizi ve e, vazgeçemeyeceğini söylüyor. Çünkü sen benim ikiz alevimsin diyor. Yani sende yanıyorum, sende tükeniyorum, seninle olmayı seviyorum. Seninle her şeyim tamam. Ve sen benim e, yolumdaki ışıksın. Şu anda sen de yalnızsın biliyorum ve bu yalnızlığın içerisinde muhtemelen sen de beni özlüyorsundur diye bir nokta, e, noktaya değindi. Peki ne yapmak istiyorsun? Yani bir eyleme geçecek misiniz? Şu anda bir arada olduğunuz gözüktü. Bir eyleme geçecek misin? Karıştır. Evet. Yani nasıl verdik bu arayı bilmiyorum ama şu anda ben cehennemin ortasındayım. Gerçekten e, onun aşkıyla böyle yanıp tutuşurken bu arayı vermek benim için de kolay değildi. Ama yapabileceğim bir şey kalmamıştı. Birbirimizi yakmaya başlamıştık. Ve arada bir takım enerjilerin kötü olan o enerjileri de durdurmak ve aslında birazcık da onu geri itmek istedim. Bir an ondan sandım dedi. Yani sanki bu yaşadığı kötü durumları sizden sanacak. Hani sanmış, şu anda yaşadığı bu kötü durumları ve sizden sanmış. Yani sizi bir böyle bertaraf ettim, etmiş ama oysa ki anlamış ki hayat dediği şey onun canını yakıyor.
Aslında siz değil. Sizi hem kendinden uzaklaştırmak istemiş hem de o enerjiden bir şekilde kurtulmak istemiş. Siz ulaş, sanki siz uzaklaşınca yaşadığı o enerji bitecekmiş zannetmiş. Oysa ki hayatmış bu. Yani onun varlığı bayrammış. O benim dünyamın yıldızı. Ben bunu ona nasıl anlatacağımı bilmiyorum şu anda diyor. Yani andaki ara vermenizden kaynaklı olan bir e, sıkıntısı var ve bu sıkıntısıyla alakalı olarak da gerçekten çok ciddi anlamda e, evet, bakın siz sessizmişsiniz. Bu sessizlik e, aslında alfa kadınının sessizliği. Yani bekliyor ve sessiz ve mağrur bir şekilde bekliyor ama doğacağı günü bekliyor. Yani burada sizinle alakalı olarak bakın, e, şimdi genelde dişillerim dinlediği için erillerim de lütfen onu tam tersi algılasın. E, sessizliğinizi bozmamanızın sizin yine yaydığınız o güneş ışığından olduğunu söylüyor ve aşık. Yani zaten burada da aşık. Yani bu aşkı nasıl e, karşı koyabilirim ki diyor. Zaten yakında barışacağız. Ben görüyorum, ben biliyorum, onu hissediyorum, onu takip ediyorum diyor. Peki aklımdaki kişi, bir ruhunu alalım. Şu an ne haldesin? Sessizlik hüküm sürüyor. Durgunum, durağanım. Sen gelsen gökkuşağım açılacak, içim açılacak. İçimi darlayan bu kara bulutlar dağılacak. Evet, şu anda büyük bir sessizlik var ve e, bu durgunluktan dolayı ne yapacağız? E, <laughs> bir bu dönemi böyle yaşayacağız. Ama sonrasında sıkıntılı süreç ardından gökkuşağına bırakacak ve iyileşeceksiniz. İkiniz birlikte iyileşeceksiniz. Bunu buradan alacağım. Peki bana ne söylemek istersin? Aklındaki kişi bana ne söylemek istersin? Buraya düşme. Şimdi değil. Daha karıştırmadım. Evet. Bugüne fiziksel dünyada bir araya gelebilmemiz için ruhsal gelişimimi tamamlamaya çalışıyorum. Yani şu sonrasına dedim, geldi. Sessizliğin beni endişelendiriyor. Ve geleceğe dair. Bunların hiçbiri senin suçun değil, özür dilerim diyerek gelecek. Evet. Ay.
Peki arkadaşlar, umarım bir şekilde aklınızdaki kişinin <sighs> hayatına dokunabilmişizdir. Ve umarım bu quick açılım sizi sevgiyle sarıp sarmalar. Tekrar ediyorum, bir taşınma arifesindeyim ve o yüzden açılımlarımı kısa tutmak zorundayım. Ee, inanın e, durmaksızın bir evin içinde koşuşturma var. Bir de seanslarıma vakit ayırıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, aslında birincilim seanslarım çünkü e, danışanlarımın yani o ruh haliyle geldikleri o ruh haliyle ben yardımcı olmayacaksam ne zaman olacağım deyip bütün işleri aslında geriye itiyorum. E, ama işte o zaman da vaktim daralıyor. Bugün hemen e, bu şekilde bir, zaten enerjisi de bir acil geldi bunun. O yüzden şöyle bir quick açılım yaptım. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bana ne zaman ulaşmak isterseniz asistanım ve ben yirmi dört saat olmasa bile on iki saat kadar Instagram'da her türlü sorunuza cevap veriyoruz. Ee, seans programları, randevular hepsini Instagram'dan alabilirsiniz. Üçüncü göz kalp. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.